Hazreti Ömer'in torunu Salim bin Abdullah bin Ömer, Ömer bin Abdülaziz rahimehullah halifeyken ona bir mektup yazıyor ve diyor ki, iyi bil ki Allah Teala'nın kuluna yardımı kulun niyeti kadardır. Kimin niyeti tam olursa Allah'ın ona yardımı da tam olur. Niyeti ne kadar azalırsa Allah'ın yardımı da o kadar azalır. Şimdi bunu sadece bireysel işlerimiz için düşünmeyelim. Toplumsal işlerimiz için de bu böyle. Yani bu hem mikro planda böyle hem makro planda böyle. Demek ki biz mesela niyetimizi salim tutsak, ecdadımıza layık bir nesil olarak ortaya böyle bir Müslümanlık koyacağız. Bu niyetle yola çıksak Allah Teala çalışmalarımıza bereket verir. Ama niyetimiz bozuksa ayağımız taşa değmekten kurtulamaz, Allah korusun. Bir de tabii çok düşmanımız var. Hem içeriden hem dışarıdan. Dolayısıyla niyetin sağlam tutulması, niyetin sahih olması son derece önemli. Biz onu sağlam tutarsak, onu kontrolde tutarsak Cenab-ı Hak belki biz farkında olmadan başımızdan bin bir belayı savacak. İnşallah.